Rusya-Ukrayna Savaşında on Haziran günü yaşanan gelişmeleri sizin için derledik.
Ебать, сука! Пішли нахуй, пидорасы! У! Въебали сушку, сука!
NATO Genel Sekreter Yardımcısı Mircea Geoană, İsveç ve Finlandiya'nın Türkiye'nin itirazlarına rağmen askeri ittifaka katılacaklarından emin olduğunu söyledi. Ukrayna'nın işgalini takiben NATO üyeliğine başvuran ve aynı zamanda Rusya'ya komşu ülkelerden biri olan Finlandiya'nın Rus sınırına bariyerler inşa edebilmek için ülke sınırlarına ilişkin yasada değişikliğe gideceği bildiriliyor. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, Time dergisinin yılın en etkili yüz insanı galasında telekonferansla yaptığı konuşmada Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini koronavirüse benzetti ve yaptırımlar ile silah yardımları Covid yirmi ikiye karşı bir aşıdır ifadelerini kullandı. Rusya Devlet Başkanı Putin, Çar Büyük Petro'nun üç yüz ellinci doğum günü etkinlikleri kapsamında yaptığı konuşmada, belli ki ülkemizi güçlendirme ve Rusya'ya ait olanı geri getirme işi şimdi de bize düştü, dedi. Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov, Ukrayna saflarında savaşan iki İngiliz ve bir Fas vatandaşının Rus yanlısı ayrılıkçı Donetsk Halk Cumhuriyeti'nde yapılan yargılamalar sonucunda savaş suçu işledikleri gerekçesiyle idam cezasına çarptırıldıklarını teyit etti. İngiltere Başbakanı Johnson, iki İngiliz vatandaşına verilen idam cezaları nedeniyle dehşete düştüğünü, serbest kalmalarını sağlamak için bakanlarına ellerinden gelen her şeyi yapmalarını talimatı verdiğini söyledi. İngiltere Dışişleri Bakanı Truss, söz konusu idam cezasını sahte bir karar olarak tanımladı ve kararın hiçbir meşruiyeti bulunmadığını kaydetti. Bakan Truss'ın Ukraynalı mevkidaşı Kuleba ile bugün yaptığı telefon görüşmesinde Donetsk'teki Rus yanlılarınca alıkonulan savaş esirlerinin serbest bırakılmasına yönelik atılacak adımların ele alındığı aktarılıyor. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova, İngiliz vatandaşlarına verilen idam cezasına İngiliz yetkililerin tepkisini histerik olarak tanımladı ve İngiltere'nin itirazlarını Donetsk Halk Cumhuriyeti'ne yapması gerektiğini belirtti. Ukrayna lideri Zelenski'nin Fransız mevkidaşı Macron ile dün yaptığı telefon görüşmesinde Ukrayna'nın A B üyeliği konusunda atılacak ortak adımların ele alındığı aktarılıyor. Rusya Savunma Bakanlığı günlük raporunda Dnipro'daki askeri havaalanında Ukrayna Hava Kuvvetleri'ne ait ekipmanın imha edildiğini, Ukrayna ordusuna ait bir Su yirmi beş ve bir MiG yirmi dokuz savaş uçağı ile beş adet İHA'nın düşürüldüğünü, beş yüzden fazla Ukrayna askerinin öldürüldüğünü kaydetti.
Ukrayna lideri Zelenski, Ukrayna ordusunun Donbas cephesindeki kilit şehirleri elinde tutmaya devam ettiğini, Zaporijya bölgesinde ise bir miktar başarı elde ettiklerini açıkladı. Ukraynalı askeri yetkililerin açıklamasında Severodonetsk'te şiddetli sokak çatışmaları yaşandı ve Ukrayna birliklerinin bir miktar ilerleme kaydettikleri belirtildi. Açıklamada ayrıca gidişatı tersine çevirmek için Rusya'nın devasa ateş gücünü dengeleyebilecek daha fazla topçu silahına ihtiyaç olduğu vurgulandı. Rus ordusunun geçtiğimiz haftalarda büyük ölçüde geri çekildiği Harkov bölgesine yönelik yoğun bombardımanlarına devam ettiği ancak ilerleme sağlayamadığı bildiriliyor. Ukrayna lideri Zelenski'nin başdanışmanlarından Podolyak, Ukrayna ordusunun günlük asker kaybının yüz ila iki yüz arasında olduğunu açıkladı. Batılı askeri yetkililerin değerlendirmelerine göre Rusya'nın Ukrayna'daki asker kayıplarının yirmi bin civarında olduğu belirtiliyor. Harkov bölgesindeki Rus bombardımanında beş sivilin öldüğü, on dört kişinin yaralandığı bildiriliyor. Ukrayna'nın orta kesiminde yer alan Kryvyi Rih kentinin Rus güçlerinin aralıksız saldırılarına maruz kaldığı, bombardımanda en az altı kişinin hayatını kaybettiği, çok sayıda konut ile okul ve hastane gibi kamu binalarının yıkıldığı veya ağır hasar gördüğü aktarılıyor. İngiltere Savunma Bakanlığı, Rusya'nın işgal ettiği bölgelerde sağlık dahil temel kamu hizmetlerini yerine getirmekte zorlandığını, Mariupol kentinin büyük bir kolera salgını riskiyle karşı karşıya olduğunu ileri sürdü. Rus lider Putin, Batı'nın uyguladığı yaptırımlara rağmen Rusya'nın hiçbir zaman kapalı bir ekonomisi olmayacağını belirtti ve Rusya gibi bir ülke çitle çevrilemez ifadelerini kullandı. Rusya Merkez Bankası iki ay içinde ikinci defa faiz oranlarını indirerek yüzde on birden yüzde dokuz virgül beşe çekti. Banka faiz indirimine gerekçe olarak enflasyonun beklenenden daha hızlı yavaşlamasını gösterdi. A B D'nin enerji güvenliği temsilcisi Hochstein, küresel petrol fiyatlarındaki yükseliş ile Çin ve Hindistan gibi ülkelerin alımlarını arttırmaları nedeniyle Rusya'nın fosil yakıtlardan işgal öncesine kıyasla daha fazla gelir elde ediyor olabileceğini söyledi. Ukrayna Tarım Politikaları ve Gıda Bakan Yardımcısı Vysotskyi, işgal nedeniyle gelecek yılın hasadının yüzde kırk oranında azalabileceğini açıkladı. Rusya'dan çıkan McDonald's şirketinin yerini alacak Rus firması, pazar günü yapacağı büyük açılış töreni öncesinde yeni logosunu tanıttı.